Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte abimle beraber Doors oynuyoruz arkadaşlar. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Betül'cüm. Nasılsın Betül'cüm? Bugün
İyiyim abi. Bugün ne yapıyoruz?
Doors oynayacağız. Ee,
Evet.
lafı uzatmadan bence videomuza geçelim.
Evet.
Arkadaşlar bu arada benim de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada Doors'a gelen güncellemeyi umarım fark etmişsinizdir. Ee, şöyle bir şey oldu arkadaşlar.
Bu
Ee, bir tane dünden önceki gün saat üçte e, bir e, canavar geldi arkadaşlar. Ee, şöyle diyeyim, böyle bir tane saat var. Saat e, dolunca yavaşlıyorsunuz arkadaşlar. Canavar gelmiş ol gelmiş oluyor demek arkadaşlar. Ben de hiç karşıma gelmedi ama videolardan gördüm onu da.
arkadaşlar Arkadaşlar aslında bugün bizim amacımız e, oyunu bitirmek, yani ellilere falan gitmek değil. Arkadaşlar bugün bugünkü güncellemeyi görmek. Ben oyunun sesini açmak zorunda kalacağım arkadaşlar. Özür dilerim.
Videoda e, ben açtığımda ses kötü geliyor da ondan. Paranı toplayalım. Evet arkadaşlar, bir, bir şeye baktık iki dakika. Neyse, anahtarımızı aldık. Hemen kapımızı hızlıca açalım.
Arkadaşlar geçelim seksen. Arkadaşlar galiba hep seksen yedide ambush geliyor arkadaşlar.
Evet, seksen altıda ne geliyordu? seksen yedide geliyor yine.
Dur arkadaşlar. Bu arada çekmecelere bakmayı unutmayalım. Gizli kapı alacağız.
Gizli kapıda altmış birden sonra oluyor arkadaşlar.
Altınları alalım. Ee, sandık varsa gözden kaçırmayalım. Yani sen de burada hemen sandıkları birlikte alalım. Sen benim olduğum yere niye geliyorsun?
Ya ben vitamin bir şey almadım ya.
Ben de almadım.
Ama koşu yerine geçebiliyoruz. Yani siki, siki geçebiliyoruz ikimiz de artık.
Allah! Yüzüme örümcek geldi.
Ben de arkadaşlar artık geçebiliyorum. Bazen geçemediğim oluyor arada sırada tabii.
Ben geçiyorum arkadaşlar. Ben tekte geçmiştim. Pro olduğum için. Anahtar sandım. Sen bu odayı almışsın galiba.
Yo bu arada siki sen e, ilk
Al. O sik değil. Sik diye bir adı olmaz. Tövbe estağfurullah.
şek mi?
Evet.
İşte sen şeki bu arada tekte geçmemiştin. Hatta şu çocuklar falan onları izliyordu.
Hayır, o ben şeke geldiğimde tekte geçmiştim. İlk gelişimde geçmiştim. Kapı orada. Başka kapı orada. İlk gelişimde geçmiştim.
Evet. İlerleyelim.
Benim yüz param oldu. Arkadaşlar oraya gidince böyle şey falan da alabiliriz arkadaşlar.
yüz otuz beş.
Vitamin alacağız. O yüzden paramızı şu sağ üst köşede gören ve bakır değil de altına benzeyeni yapmamız lazım.
Şurada.
Bak burada şey çıkabilir, o gö, gö, çıkan yer. Ve dikkatli bakalım her yere.
Burada olmaz ki ama altmış bir falan orada oluyor.
Biz gene de bir bakalım. Ben bulamadım şarteli burada.
Ben buldum ki şalteri. Açtım hatta. Gel oradan çıkmaz.
Bir, gel bir bir önceki kapıya bakalım.
Geri geri gidiyorum.
Yokmuş. İleride çıkar. İnşallah elliyi geçeriz de arkadaşlar.
<clears throat> Ben bir kez çabalayarak seksen altıya gelmiştim. Abim de fark.
doksan yedi arkadaşlar. Betül'ün kanalının ilk videolarına bakarsanız arkadaşlar onu da görebilirsiniz. Onu da videosunu çekmiş.
Abi beklesene biraz ya. Geri kaldım. Koşuyor karakter. Her şeyi de sömürüp alıyorsun ha. Oh, iki yüz otuz beş.
Rush geliyor diye korkucu, korkuyorum ya.
Evet ya.
Ben de çok karanlık ekran, hiçbir şey göremiyorum.
Ay.
Dur bekle, biraz grafikleri yükseltelim.
Çok aşırı da açmamak istiyor. Oy.
Oo, şu an oyun aşırı derecede iyi. Ama biraz düşüreceğim.
Gelirse bu arada.
üç yapayım. üç iyi.
Fake kapı var, dikkat. Dur kaçtayım? Kaçtayız? Eyvah. Ben şu yana geçeyim, açılır belki. Sen dur. Evet bu.
Allah.
Ben açtım kapıyı. Geliyor. Geçti.
Benim benim ekranıma dolaptan çıkan yaratık geldi de ekran simsiyah, hiçbir şey göremiyorum.
Rush kırdı ya ışıkları. Neyse.
Ha, buraymış. Yo.
Geri gidiyor. Buradan. Burası koşu yeri değil canım ya.
Arkadaşlar siz de Doors'ta en fazla kaça geldiniz? Yorumları belirtmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bakalım hanginiz daha fazla geldi.
ellide büyük ihtimal ölecek gibi geliyor bana.
Bence, bence geçeceğiz. İkimiz gidersek geçeriz.
Ben şeki geçerim valla. Onda sorun yok.
Oy.
Figür zaten basit.
Ne? Figür en zoru ya. Şek basit. Fake anahtarlı kapı var bu arada.
Nasıl yani fake adam?
Bak buradan geliyoruz ya.
Fake kapı var işte.
Evet kısacası. Bak burada da bir tane daha anahtarlı kapı var. Yanlış yere açarsan.
Gene korkmak istemiyorum çünkü canım az. Açarsan sen aç kapıyı.
Evet.
Ölmek istemiyorum.
Ay. Ay. Rip oldum ya.
Çok yaşa.
Sen de gör.
Arkadaşlar bu arada yeni bir salgın çıkmış. Kendinize dikkat edin.
Ay çok hastayım be.
Ama buna basılıyor da ne oluyor yani?
Ben, oğlum ben internetten bakacağım.
Yüzde yüz bu sahte kapı.
Evet. Ay.
Nereden biliyorsun?
E, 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 e.
Lan ben anahtarla açınca sandım. Şu ramak bir canım var arkadaşlar. Ve ekranım ah, güzel.
Ben sana demiştim her gördüğün kapıya gitme yani.
Yani ben şey anahtarla açabiliyoruz zannettim ama direkt açılıyor.
Anahtarın yeri gözüktü. Hop alalım. Saklıyorlar bir de yerde.
E, vitamin falan bulursan bana sal.
Abi, abi gel.
Canım az çünkü.
Abi gel. Açalım kapımızı.
Ay öleceğim gibi hissediyorum. Pist falan gelirse işim bitti. Çok kötü oynuyorum şu an.
Var bekleyelim seni. Iş. İspanyol ya senin yanımıza. O zaman işte ayvayı yedik. Bu var. Alayım. Koşu yeri ben, ya şeki ben çok seviyorum. Dolaba hazırlan.
Niye?
Geliyor.
Bak arkadaşlar yeni güncellemeyle yavaş geliyor.
Ay. Ekran kırmızıladı ya. Bakayım şurada.
Arkadaşlar bu arada tam olarak yirmi dördüncü yirmi dördüncü kapıya girmiş bulunmaktayız. Şuralara falan bakayım.
Lan.
Nedense hiç çakmak çıkmıyor ya.
Böyle.
Benim iki yüz beş param oldu.
Benim üç yüz altmış beş. Ben şu iskeletli şeyi alırım. Oradan canını şey yaparsın zaten. Biliyorsun şekten önce, ay şekten sonra geliyor ya orası.
E şimdi direkt canavar da.
Ben elimde tablo getireceğim.
Aa, karı nerede?
Alayım şunu götüreyim.
yirmi Sekiz.
Satacağım.
Her girdiğim kapıya girmiyorum. Bu sefer sen. Aha, sahte kapı.
Alayım şuradaki altınları. <clears throat> dört yüz altmış param oldu.
Bu sefer ben girmiyorum ha.
Tamam. Tablo var bak elimde. Aa, gitti. Bak yandan şey yapacaksın.
Aha.
Fake.
Yeri var.
Dolu mu canım biraz? O değil, o değil. Ben şimdi bakıyorum, bu ben bak bu nasıl olacak diye biliyorum. Heh, tamamdır.
Sen mumu nereden buldun?
Buldum ben, görmedim mi? Ay. Ay.
Yes, son anda kurtuldum.
Ay. Hiç iyi hissetmiyorum. Ben nereden bileyim anahtarlı olduğunu ya? Of, mumum da bitecek ama ya.
Hayır.
Pusmadı pusmadı.
Hayır.
Üf, neyse senin de canın az. Şu an nasıl bir yerdeyiz hiç bilmiyorum. Biraz duralım mı, anahtarı göstersin.
Yok, gerek yok arayalım. Ben de etraf gözükmüyor. Sen de yere iyi.
Hadi ya, bir an önce bulalım şunu.
Göremiyorum etrafı ya. <laughs>
Aha, anahtarın yeri gözüküyor.
İşime yarar. Ah, Allah'ıma şükürler olsun. Aa, bu gene şey olmuş yani şu.
Burada. Ay.
Ben gene şöyle yapayım.
Sen, abi senin ekranına bakmaktan kendim şey yapamıyorum ki.
Ay. Korktum lan.
Ay ben de az, az daha kırmızılaşıyordu ekranda. Hatta başlamıştı, son anda çıktı.
Bir yere vardı.
Allah. Eşit şu an abimle canımız. O bir arabada da buldu diye canı fırladı sayılır. Yani benim kadar.
İki kapı var.
Dur ben bir bakayım ama uyuşmuştur.
Böyle mi?
Hayır, o fake kapı, anladık artık. Açılmıyor çünkü. Bak şöyle yapınca açılırsa ya bak da. Taktik bu. Evet evet. Ay ben de sana bakmakta
Göz var. Rush gel şey. Rush gelmeyecek.
şek.
Rush.
Gözleri takip. otuz dokuzdayız. Bismillahirrahmanirrahim.
Çabuk ol. Öyle değil mi?
Ben de niye karanlık?
Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'uzu billahi mineşşeytanirracim.
Öyle bir şey yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Var.
Hayır, grafikleri niye yükselttim? Etraf çok karanlık. Adımın sesi çok yakın.
Öleceğim.
Sağ, sağ.
Ellere değmem.
Vursam oluyor. No, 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 no. Benim canıma bak.
Yeah. Oha.
Arkadaşlar, öleceğim gibi.
<laughs> Hayır olamaz asla. <laughs>
Arkadaşlar o kadar az canım var ki.
Fake yapıyorum.
Üfleseniz öleceğim.
Üf, acil yara bandı bulmalıyız. Ay, yataktan çık çık.
Sahte kapı çıkacak diye.
O ne? <clears throat> En azından taktiği bulduk yani. Yandan şöyle yapıyoruz yani.
Hadi gülüm yandan yandan yandan.
Hadi hadi ispanlayınca ölürsün. Üf.
Arkadaşlar elliye geldik Allah şükür.
Yara bandı çıkar mı bilmiyorum. İnşallah çıkar. Para çıkıyor. Koy altın çıktı. Şuraya da bakalım. Aa, daha çekmece yok. İyi hazırlan. Eğil.
Bismillah.
Diyeceğim ne şu?
Grafikleri açtım.
Yoksa eliyle böyle şey yapıp da gidiyordu. Buldum. E, bakayım bu neymiş bari alt. Ay.
Burada niye?
Bu neymiş? <clears throat>
İki tane vurmuşsun. Ben de bir tane vurdum.
Geliyor. Figür geliyor. Galiba.
Ortada şu an.
Geliyor. Alayım ben şunu.
Ses yapma, hareket etmiyor. Ne oldu?
Geliyor galiba.
Yıldızımız var. Bak. Bak yıldız. Bir, bir şekil. Okey, bir şekil var. Karşı tarafa gidiyorum. Çok sıkıntı.
Arka taraftan da gelebilir. Üst katta büyük ihtimalle bir şey. Ama gözümüzden kaçırdığımız büyük ihtimal olmuştur mesela böyle. Evet, bir tanesini gördüm.
Figürü, figür dayı gider misiniz?
Bana çok yakın. Hayvan oğlu hayvan.
Ay, ayı mıdır nedir?
Aa, evet, bir tane daha çıktı. Bir boşluk boşluk altı. Bir boşluk boşluk altı. Bir boşluk boşluk altı. Çarpı lazım bize. Lan sen benim yanıma niye geliyorsun?
Ve
Kaçırdığın olmamıştır.
ay yok.
Tırsıyorum tırsıyorum geliyor mu? Araba geliyor geliyor. Ne tarafta?
Gitti. Geliyor.
Gitti mi?
Yukarı çıkıyor. Tamam. Çık.
Bizim yukarı gitmemiz lazım.
Ha bak burada varmış bir tane.
Çarpı çıksın.
Evet çarpı.
Aha. Dur hemen. Bak. on, on yedi.
Yukarıda var. Kitaplı. Aşağı iniyor, aşağı iniyor. Çabuk çabuk saklan.
Bak.
Tamamdır, yukarı gel. Ben yukarı çıkıyorum.
Sen profesyonel olmuşsun.
Evet.
Ben sol tarafa gidiyorum. on yedi şu an. Aa, buldum bir tane kitap.
Figür geliyor.
Koltuğun dolap.
Aa, koltuğun arkası. Ay.
Hayır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Eyvah, abime geldi.
Ya,
Hayır.
ya bastım ama.
Figür. Yogic abimi öldürdü.
Ya öldüm.
Tek başıma devam edeceğim yola. <laughs>
Bak on yedi
Geli.
on yedi kağıda bak, kağıda dur. on yedi dur ben sana söyleyeceğim.
Dur şuraya.
on yedi yüz yetmiş beş yüz yetmiş beş
Kare eksik.
altmış altmış aynen kare yüz yetmiş bin yedi yüz yok
Sonunu kafadan atsak açılır belki.
yüz yetmiş beş aynen. Bak dene dene bir iki üç dört beş diye dene. yüz yetmiş beş yüz yetmiş beş bak yüz yetmiş beş altı yüz yetmiş beş altı değil mi? Göster kağıda bir daha son bir kez bakayım. yüz yetmiş beş aynen yüz yetmiş beş altı. Git bir iki üç dört beş diye dene.
Bir dakika, hayır. Bak. yüz yetmiş beş falan değil. Bak şunun altı var. Bunun da böyle yanı var. Farklı şekil.
İşte yüz yetmiş beş altı. yüz yetmiş beş altı sonra bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz diye de. Eğil. Eğil ben sana söyleyeceğim. Eğil ilk önce. yüz yetmiş beş altıyı yüz yetmiş beş
yüz yetmiş beş
altı
altı. Kafadan sallıyorum. Yok.
bir iki üç dört beş diye yapsın.
yüz yetmiş beş altı.
Şurada yeşil bir tane kitap var. Şu, şu, dur sakın hareket etme. Sakin ol. Ben diyeceğim. Ha, dur. Dur dedim sana.
Figür dayı.
Gideceğim. Dur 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 dur. Öleceğim. Git.
Sus.
Oraya git de bir tane kitap gördüm. Oraya git.
Aldım onu zaten.
Yeşil mi?
Evet, beş.
Bak yüz yetmiş beş altı diye dene işte.
yüz yetmiş yüz yetmiş beş altı. yüz yetmiş beş altı. yüz
Sakin ol.
yetmiş beş yüz yetmiş beş altı.
Hayır.
Ya of ya. Ay nasıl dönmüşüm ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.